Patronun gözleri yoldan geçen kıza takılır takılmaz şok oldu. Çünkü eski sevgilisiydi. Patron sekreterine sordu. Bu kız şirketimizde mi çalışıyor? Sekreter, evet efendim, yeni asistan olarak işe başladı. Onu tanıyor musunuz diye cevap verdi. Patron başını salladı ve evet, ilk aşkımdı dedi. Patron şimdi ofis çalışanlarından bir hademe üniforması istiyor ve kendisi giyiyor. Sonra ilk aşkının peşinden koşmaya başlıyor. Adam arkasından ona sesleniyor. Kız şaşkınlıkla dönüp sen bunca yıldan sonra şimdi bile burada hademe olarak çalışıyorsun diyor. Patron nazikçe gülümsüyor ve ne diyebilirim ki, hayat her zaman kolay değil, başka seçeneğim yoktu diyor. Ya sen nasılsın? Kız, hayatta çok ilerledim. Bu altın binada stajyerim. Yakında patronun sağ kolu olacağım diye cevap verir. Patron, hala evli değil misin diye sorar. Kız, hayır, buradaki patronu bekliyorum. O da bekar ve yakışıklı. Patron yavaşça ve acı dolu bir tonla konuşur. Ama sen bir keresinde senin için her şeydim. Söyle bana, gerçekten hiçbir şey kalmadı mı demiştin. Eski kız arkadaşı alaycı bir şekilde güler ve o zamanlar sadece aptal bir kızdım. Şimdi olgunlaştım. Seninle kalsaydım hala yoksulluk içinde yaşıyor olurdum. Şimdi hayalim patronla evlenmek. Dürüst olmak gerekirse sana bakmak bana acıma duygusu veriyor diye sorar. Patron sessizce şimdi bile bu durumda benimle evlenir miydin diye sorar. Kız öfkeyle sessiz ol. Bizi gördüklerinde ne düşünürler? Aramızda hala bir şeyler olduğunu varsayacaklar. Lütfen git buradan dedi. Aniden patronun sekreteri geldi. Kız fısıldadı. Sessiz ol. Sekreter burada. Onun önünde hiçbir şey söyleme. Ama sekreter kızın yanında durmadı. Doğruca patrona doğru yürüdü. Bunu gören kız şaşkına döndü. Sekreter, efendim şirketimiz bugün beş bin dolar kar etti dedi. Eski kız arkadaşı zoraki bir şekilde gülümsedi ve ah tatlım, bu şirketin sahibi olduğunu biliyordum. Sadece şaka yapıyordum. Yakında evleneceğiz değil mi dedi. Patron, sevgilim yüzün değişmemiş ama açgözlülüğün ve niyetlerin eskisiyle aynı diye cevap verdi. Arkadaşlar, gerçek aşk paradan değil kalpten gelir. Eğer siz de katılıyorsanız lütfen videoyu beğenin ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.